Bugünkü bahsedeceğimiz koku Lattafa Khamrah Qahwa. Ben bu parfümden daha önce bahsettim ama detaylı bir YouTube videosu çekmemiştim. Bunun eksikliğini fark ettim ve Lattafa Khamrah Qahwa'dan biraz detaylı olarak bahsedelim istiyorum bu videoda. Bu parfüm genel olarak bir soğuk hava parfümü olarak görülüyor. Ama bence bu bir 3 mevsim parfümü, yani kış, ilkbahar ve sonbahar. Şimdi havalarda ısınmaya başladıkça yaz gelmeden bu parfümün videosunu çekmek istedim. Çünkü yazın kullanılmaz. Ama ilkbaharda kullanılabilir. Yani Nisan'da, Mart'ta, Nisan'da, Mayıs'ta gayet kullanılabilir. Tabii o Mayıs'ta bazen hava yaz gibi oluyor, çok sıcak oluyor. O günlerde değil ama biraz da havanın kapalı olduğu, çok soğuk olmadığı günlerde kullanılabilecek bir parfüm Lattafa Khamrah Qahwa. Şimdi bu parfümün nasıl bir kokusu var? Genel olarak vanilya, kakule, kahve ve tarçın notası üzerinden şekilleniyor. Yani en güçlü 4 nota bunlar. Tarçının nasıl koktuğunu zaten biliyorsunuz. Vanilyayı biliyorsunuz, kahveyi biliyorsunuz. Kakuleyi belki bilmeyenleriniz vardır. Kakule de bir baharat arkadaşlar, sıcak bir baharat. Böyle sıcak, samimi bir hissiyat veren bir koku aslında. Kakule hangi parfümde var? La Nuit de L'Homme parfümünde kakule çok baskındır. Yani kakulenin nasıl bir koku olduğunu bilmeyenler için La Nuit de L'Homme kakule kokusunun bir temsilcisi diyebiliriz belki de. Lattafa Khamrah Qahwa bana verdiği hissiyat olarak sanki tatlandırılmış bir kakuleli kahve hissiyatı. Daha önce içtiniz mi bilmiyorum ama Orta Doğu'da sıkça yapılan bir kahvedir kakuleli kahve. Özellikle Suriye, Irak, Lübnan gibi o Levant dediğimiz bölgede sıkça yapılan, tüketilen bir kahve kakuleli kahve. Bunun biraz böyle tatlandırılmış hali gibi Lattafa Khamrah Qahwa. Şöyle bir havaya sıkalım, o hissiyatı tekrardan alalım. Gerçekten yani gurme diyebileceğimiz bir koku. Ama o baharat dengesi de bu parfümü günlük kullanıma da biraz indirgiyor açıkçası. Bu Lattafa Khamrah Qahwa biliyorsunuz Lattafa Khamrah'nın bir flanker'ı ama Khamrah'dan daha kullanılabilir bir parfüm günlük olarak. Çünkü Khamrah çok tatlı, çok tarçınlı. Dolayısıyla özel günlerde kullanabileceğiniz bir parfüm. Çok günlük bir parfüm olarak kullanılamaz. Ama Qahwa biraz daha bence günlüğe yakın bir koku. Bu da yine tatlı bir koku, yine gurme bir koku ama bence Khamrah'dan daha iyi. Khamrah'nın klonu olduğu Angel Share'den de daha iyi bir koku. Performansı çok kuvvetli. Zaten Angel Share'ın performansında son zamanlarda bir düşüş var yeni batchlerinde. Lattafa Khamrah'nın performansı fena değil ama Lattafa Khamrah Qahwa gerçekten çok güçlü bir performansa sahip. Sıcak, baharatlı, tatlı bir gurme koku. Cinsiyet olarak baktığımız zaman bence tam ortada, yani biraz daha maskülene yakın ama ortada duran unisex bir parfüm Lattafa Khamrah Qahwa. Zaten Türkiye'de de yurt dışında da kadınlar tarafından kullanılan, bilinen bir parfüm. Erkekler tarafından da kullanılıyor. Bence erkek kullanımına biraz daha uygun ama Kadın kullanımına da gayet uygun bir parfüm diyebiliriz. Parfümü merak edenler, koklamak isteyenler için Gardırop hesabımda dekantı mevcut. Oradan da dekantına ulaşabilirsiniz. Parfümü daha önce koklayanlar, bilenler varsa yorumlarda bizlerle fikirlerini paylaşmayı unutmasınlar. Bu arada eğer olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın.